Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza çok hoş geldiniz diyemeyeceğim. Çünkü geçtiğimiz günlerde bu köpek severler konusunda maalesef kötü bir olay yaşandı. Recep abi biliyorsunuz, Recep Bayraktar'ı ben de severek takip ediyorum. Kendisiyle dün hatta telefonla görüştük. Geçmiş olsun dileklerimi ve elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağımızı söyledim. Maalesef geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ki adamın köpeklerine çok güzel bakmasına rağmen aldılar. Neymiş efendim? Zamanında birilerinin işte yasaklı ırk diye karar verdiği köpekler zarar veriyormuş doğaya, etrafa, insanlara. O yüzden bu ırkların onlardan alınması gerekiyormuş diye adamdan saçma sapan mazeretlerle köpeklerini aldılar. Yani ben durumu gördüğümde gerçekten üzüldüm. Hatta şok oldum. Böyle bir durumun nasıl yaşandığını, özellikle Recep abi gibi bir köpeğine bakan insandan nasıl köpeklerin alındığını görünce gerçekten bayağı bir üzüldüm. O kadın bu sistemin açıklığından faydalanarak Recep abi şikayet edip köpeklerinden ayrılmasına sebep olmuştur. Şimdi bu sistem maalesef ki yanlış bir sistem. Yani e, Dogo Arjantin köpekler, Pitbull ırkı köpekler vesaire köpeklerin bazı şerefsizler yüzünden tehlikeli yetiştirilmesinden dolayı o köpeklerin tamamının yasaklanması kadar mantıksız ve saçma bir olay yoktur. Yani barınağa girdiğinde biliyorsunuz ki tamamen ölüme, ölüme terk ediliyor. Yani orada ölene kadar barınakta kalması gerekiyor. Bizim takipçilerimiz bilir. Biz biliyorsunuz Gaziantep barınağında bir sürü video çektik. Orada e, sizler de gördünüz zaten bir sürü Dogo Arjantin köpek, Pitbull ırkı köpekler vardı. Hepsi işte e, yasaklı ırk olduğu için çok güzel bakılan yerlerden alınıp maalesef ki barınaklara koyulmuş. Yani Gaziantep barınağı ne kadar güzel olursa olsun sonuçta sahibinden ayrı olan bir köpek, orada toplu bir şekilde yaşamaya mahkum bırakılan bir köpek ölüme terk edilmiş gibidir. Recep abinin köpekleri de e, eğer ki barınakta kalmaya devam ederse maalesef ki o hayvanlara bundan sonraki hayatları boyunca daima bir zulüm, sefalet içinde yaşama zamanı onları görecek. Çünkü biliyorsunuz ki hani barınakta ne kadar iyi bakarlarsa baksınlar hiçbir insan köpeğe sahibi gibi bakamaz arkadaşlar. Recep abinin de nasıl baktığını hepimiz biliyoruz. Gerçekten bunlara şahidiz. Ben bu videoyu kendisine destek amaçlı, birlik olma amaçlı çekiyorum. Biliyorsunuz ki maalesef hayvanseverlerin sayısı zaten az. Böyle durumlarda da kenetlenmemiz gerekiyor. O az bir sayıyı toplayıp güçlü bir şekilde bu haksızlığın karşısında durmamız gerekiyor. Bu köpekleri bu şekilde toplayarak, bu şekilde bu köpeklerin önünü keserek, sahiplerinden ayırarak bu işin önüne geçilmez arkadaşlar. Yani bu köpekler dünyada var olmaya devam edecekler. Kararı veren mekanizma bu köpekleri toplasa da sahiplerinden ayırsa da bu köpeklerin soyu tükenmeyecektir. Çünkü yüzyıllardır olan köpekler, yıllardır aramızda yaşayan köpekler, yıllardır var olan bir ırk. Yani pitbull'dur, dogo'dur. Çok bana mantıksız geliyor bunlar bu şekilde toplayıp bunun önüne geçmeye çalışmak. Bunun önüne geçilmez. Yani binlerce, milyonlarca pitbull köpek var. Milyonlarca Dogo Arjantin köpek var. O zaman kalkıp hepsini toplayalım. Böyle bir mantıksızlık olamaz. Bunun yanı sıra şöyle de bir olay var. Şimdi biliyorsunuz ki bu köpekler tehlike arz ettiği için maalesef toplanıyor. Oysa ki Recep abinin köpeklerinde öyle bir durum söz konusu olmadı. Yani bir insana saldırma, bir çocuğa saldırma gibi bir durumu söz konusu olmamasına rağmen yine de maalesef ki köpeklerine el koydular. O zaman şöyle bir karar daha alınması gerekiyor bence. Bu cinayet işleyen adamlar var, cinayet işleyen kadınlar var, çocuğunu öldüren kadınlar var veya başka bir kadına tecavüz eden insanlar var. O halde insan ırkının da yasaklanması gerekir. Yani madem ki bir köpek birine saldırdığı için o ırkı komple yasaklıyoruz. O zaman bir insan da başka bir insanı öldürdüğünde direkt o insanın soyunu tüketelim. O ırkı da yasaklayalım o halde. İnsan ırkı da yasaklansın. Maalesef böyle kararlar alınarak bunun önüne geçilmez arkadaşlar. Yani benim demek istediğim şu: bu sisteme ceza ile el koymayla değil de daha mantıklı, daha bilir kişilerin vasıtasıyla bu olaya bir kesinlik getirmesi gerekiyor. Yani Recep abinin olayı bir temsilidir arkadaşlar. İnşallah bu şer dediğimiz, yani kötü olayın içinden hayırlı bir sonuç çıkar. Sadece Recep abinin köpeği için değil, bundan sonraki köpekler için de, bundan sonraki o köpek besleyen, Dogo Arjantin besleyen, Pitbull besleyen insanlar için de hayırlı bir sonuç çıkacağına inanıyorum. Şimdi o kadın maalesef ki bazı menfaatler düşünerek Recep abi şikayet edip kendince reklam yapmak istedi. Ama öyle olmadı. Yani herkes gördü ki birlik içinde, beraberlik içinde Recep abinin yanında. Bu konuda kaybeden kendisi oldu arkadaşlar. Şikayet eden ettiği şikayetle beraber maalesef ki yanına kar kalmadı. Ee, yanına zarar kaldı. O yüzden bunun da mutluluğu var içimde. Ben inanıyorum ki Recep abinin köpekleri tekrardan gelecek ve kendisine bundan sonraki süreçte daha hayırlı sonuçlar çıkacağına inanıyorum. Yani yakın zamanda inanıyorum ki her şey düzelecek. Bu olayın vasıtasıyla bu kanunla çıkacağına inanıyorum arkadaşlar. Çünkü bu böyle gitmez yani, düşünsenize. Bugün Recep abinin köpeğini aldınız. Yarın benim köpeğimi aldınız. Diğer gün Mehmet'in köpeğini aldınız. Daha sonra gün Ahmet'in köpeğini aldınız. Bu bitmez. Bu nereye kadar gidecek yani? Bu bir süre sonra barınaklarda pitbull ve dogolar yaşamları boyunca orada kalacak. Zaten barınakların çoğu maalesef ki e, Türkiye'deki barınakların yüzde doksan arkadaşlar berbat, rezillik içerisinde. Gerçekten rezillik içerisinde. Yani o yüzden barınaklara köpekleri toplayıp da çözüm elde edilemez. Benim buradan yetkililere tek isteğim şu arkadaşlar, yetkililerden tek isteğim şu. Buna resmi bir şekilde bir kanun gelmesi gerekiyor. Madem bu köpekler tehlike arz ediyor, madem bu köpekler sizlerin gözünde çok e, vahşi bir hayvan, o zaman buna bir ruhsat veya buna resmi bir sahiplenme belgesi çıkartın. Nasıl silah alırken ruhsat alam, e, ruhsat alma zorunluluğu varsa bu tür köpekleri sahiplenirken de en azından ruhsat alma zorunluluğu olsun.
Yani maalesef ki pitbull besleyen insanlar sokaklarda gezemiyorlar. Köpeklerini gezdirip sosyalleştiremiyorlar. Ve bu şekilde de sürekli kaçak, hırsız gibi, sanki böyle cinayet işlemiş gibi saklanmaya çalışıyorlar. Yani bu durumlara gerek yoktur. Ben bir hayvansever olarak sonuna kadar Recep abinin yanındayım. Buradan kendisine geçmiş olsun diliyorum. Zaten kendisiyle telefonla da görüştük. Maalesef ki adam baya baya üzgün gerçekten arkadaşlar. İnşallah bu iş temize çıkacağına inanıyorum sonuna kadar. Çünkü bu böyle gitmez. Ee, köpek bakmak da gerçekten arkadaşlar, e, aranızda köpek sever vardır. Köpek besleyenler de vardır mutlaka. Bu videomu izleyenler de az çok bana hak verecektir. Yani bir köpek baktığınızda onu bir hayvan olarak değil de sadece dilini anlamadığınız bir arkadaşınız olarak görüyorsunuz. Yani ben, mesela ben burada tüm köpeklerimi resmen evimdeki kızım gibi seviyorum. Çünkü bunların annesi de benim, babası da benim. Bunlar hastalandığında başlarında benim durmam gerekiyor. Bunlar mutlu olduğunda başlarında benim durmam gerekiyor. Yani bizim her anımızı paylaştığımız canlı dostlarımızı bu şekilde e, elimizden almaya çalışmaları, bu şekilde engel olmaya çalışmaları çok kötü bir şey. Zaten ülke zor zamanlardan geçiyor. Hem ekonomik olarak hem virüsten dolayı hem insanların psikolojisi bozulmuş vaziyette. Böyle bir durumda kalkıp da e, dağda köpekleriyle video çeken bir insanı, o videolar sayesinde kafa dağıtan insanları mutsuz etmek, huzursuz etmek yani çok doğru bul- bulmuyorum ya. Gerçekten bu şikayette bulunan herkesin Allah belasını versin diliyorum. Yani terbiyesizlik bu, çekememezlik, kıskanmak arkadaşlar. Şimdi Recep abi dağda köpekleriyle mutlu ya hani. Adam oraları güzelleştirdi. Köpekleri rahat bir hayat yaşıyor. Hepsi mutlu. İşte maalesef ki bu bazı şerefsiz kansızların zoruna gidiyor arkadaşlar. Yani onlar kıskanıp bu durumu hemen hazmedemedikleri için nasıl olur da bu adamın huzurunu bozabilirim deyip adamın huzurunu bozuyorlar. Yani buradan gerçekten e, tüm içtenliklerimle Recep abiye geçmiş olsun diliyorum. Sonuna kadar ben ve kanalımdaki tüm kişiler Recep abinin arkasında. Bu kanunun çıkmasını yetkililerimizden, büyüklerimizden rica ediyoruz. Bu kanun çıkmalı arkadaşlar. Yani bu hayvanlar hakkında iyileştirme, düzeltme ve daha bilir kişilerin, yani gerçekten bu hayvanların ırkından anlayan profesyonel kişilerin yardımıyla bir kanun çıkmasını talep ediyoruz. Dediğim gibi Recep abinin yanındayız. Kanunun çıkması hem Recep abinin köpekleri hem de diğer ellerinden alınan köpek sahiplerinin rahatlaması için bir kanun çıkıp tamamen hepsine uygulanması gerekiyor. Buradan tekrardan geçmiş olsun. Biz sonuna kadar hayvanseverlerin yanındayız. Recep abinin yanındayız. Ben bu konuşmayı, bu videoyu kanalımdaki üç yüz bin insanın adına yapıyorum arkadaşlar. Hepiniz biliyorum ki hayvanseversiniz ve burada toplanmamızın sebebi de gerçekten hayvanlara olan sevgimizin ortak noktasıdır. Recep abiye tekrardan geçmiş olsun. Yani defalarca geçmiş olsun dedim ama yine geçmiş olsun arkadaşlar. Biz sonuna kadar yanındayız. Evet, uzun bir konuşmanın ardından arkadaşlar şöyle tavuklarımızın olduğu yere gelelim. Ya bu çiçek benim çok hoşuma gidiyor ya maşallah arkadaşlar.
Biliyorsunuz burayı Instagram'dan beni takip edenler varsa ama takip etmeyenler de şu an Instagram kullanıyorsanız takip etmenizi bekliyorum. Şu yürüyüş yolundan tutun çiçeklere kadar hepsini orada gösterdim. Şimdi burada işlemimiz yarım kaldı. Çünkü yoruldum, bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz saksıdaki çiçekleri toprağa dikeceğiz. İnşallah onları toprağa dikeceğiz. Bu arada kaymakam vefat etti. Arkadaşlar kaymakamı maalesef ki tahtından düşürdüler. Kaymakam maalesef öldü arkadaşlar. Yani ben de bayağı bir üzüldüm. Ayağında mantar vardı biliyorsunuz. Çoğu insan bana onu kesmemi söylemişti. Kes işte, eziyet çektirme diyenler vardı. Ben e, kesme taraftarı değildim. İyileşmesini umut ettim. Ama maalesef iyileşmedi. Ama en azından kendi eceliyle e, mutlu bir şekilde tahtında öldü arkadaşlar. Yani buradan maalesef ki onun da haberini üzülerek vermek durumundayım. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar burayı da biz geçenlerde yapmıştık. Buranın videosu geliyor. Yani şu alanın, şu yaptığım yerin videosu geliyor inşallah. Çok güzel baştan sona yaptığım videosunu sizler için güzelce montajlayıp paylaşacağım arkadaşlar. Böyle evinizde oturduğunuzda keyifle izleyebileceksiniz. Nasıl olmuş? Gerçekten nasıl olmuş arkadaşlar? Yürüyüş yolumuz efsane olmamış mı? Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bence mükemmel ötesi oldu. Şöyle bir yürüyüş yolu, çiçekli böcekli on numara oldu. Çimenlerimizi de ektik arkadaşlar. İnşallah onlar da yakında çıkar. Öyle umut ediyoruz. Çıkacağına inanıyorum. Şöyle bir bakalım, tohumlarımızı dikmiştik. Daha şu an çıkan yoktur ama çıkacak ya, inanıyorum. Bu sefer çıkacak. Vallahi bu sefer çıkacak. Rambo. Rambo sen de yasaklı ırksın lan. Ne geziyorsun burada? Hadi barına, hadi barına, hadi hazırlan. Evet, Rambo'nun da pitbull olduğunu söyleyenler vardı. Şimdi ne yapalım, Rambo'yu da mı götürelim arkadaşlar? Yani şu küçücük minnoş tatlı şeyin kime ne zararı var? Baksanıza şuna. Yani bunun kime ne zararı var? Yani bunu ben kötü yetiştirsem tabii ki zarar olabilir. İnsanlara saldırabilir. Ama bu hayvanın kime ne zararı var arkadaşlar? Bade. Bade sen de mi yasaklı ırksın? He? Birazdan bunları çıkartacağız arkadaşlar. Hatta şimdi ben çıkartayım bunları. Hemen şunları bir açalım. Bir bunlar oynasın, zıplasın. Üstümü büyük ihtimalle kirletecekler. Üstümü mahvedecekler. Neyse, sıkıntı yok. Hadi lan hadi. Çıkıyoruz. Hadi hazırlanın. Rambo sen de valizini topla. Tamam mı? Barınağa gidiyorsun. Sen yasaklı bir ırkmışsın. Pitbull musun lan sen? He? Pitbull musun? Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Evet. Gelin bakalım. Bade sen de gel. Lan lan lan. Lucky dur. Lucky dur. Lucky. Evet krallar ne haber? Lucky dur oğlum. Dur kızım. Dur kızım. Oh Rambo. Arkadaşlar.
Biliyorsunuz Rambo'nun pitbull olduğunu söyleyenler var. Yani eğer böyle giderse Rambo'yu da götürürler. Bu gariban Rambo'yu da götürürler. Bunun ne suçu var ben de bilmiyorum. Yani Rambo maşallah. Gel bakalım, gel gel gel. Ay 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 lan tombalak attı. <laughs> Gel hadi gel. Gelin arkadaşlar, gelin gelin gelin. Evet, daha benim buraları temizlemem lazım. Şu toprağı dağıtmamız lazım. Ula bir dünya işimiz var lan. Vallahi bir dünya işimiz var. Bak Bade'ye bak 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 maşallah. Aferin Bade. Kızım. Rambo. <laughs> Yani şimdi arkadaşlar biz burada Bade'yi de kötü yetiştirsek kötü bir köpek olur. Rambo'yu da kötü yetiştirsek kötü bir köpek olur. Yani burada ırkın bir anlamı yoktur aslında. Neyi kötü yetiştirirseniz kötü olur. Şu ağacı diktiğimizde yamuk dikersek yamuk olur. Düz dikersek düz olur. Bu iş böyledir yani. Şimdi Lucky, Lucky de maşallah çok sert bir köpek. Ama bunu biz kontrollü bir şekilde yetiştiriyoruz. O zaman Lucky de yasaklı ırk olması lazım. Yani böyle olmaz maalesef. Evet, mekanımız da maşallah çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten şu alan böyle yeşillikler içerisinde olması beni gururlandırıyor. Eğer şu çimen çıkarsa var ya efsane olacak. Bakın geçenlerde bayağı bir iş yaptık burada. Bayağı bir burayı derleme toplama olayı vardı. Yağmur yağdığı için bu şekilde kaldı maalesef. Daha buraları da temizleyeceğiz. Bakın şuradaki çimler hafiften çıkmış. Şimdi tavukları ben e, dört beş gündür çıkartmadığım zaman çimler çıkıyor arkadaşlar. Tavukları çıkardığım an bu çimler tekrardan yok oluyor. O yüzden tavukları belli bir süre çıkartmayacağız kesinlikle. Bak bak Lucky'ye bak. Ulan ne aldın öyle ağzına? Lucky gel. Gel oğlum gel. Ben bunu hep oğlum diyorum ya. Ah, Rambo geliyor bak. Kıskanç geliyor. Rambo evet. <laughs> Dünyanın en tatlı, en çirkin, en şerefsiz köpeği. Aslan, aslan, aslan maşallah. Bunun büyümesini hepimiz merak ediyoruz. Hepimiz merak ediyoruz. Rick gel sen de gel gel. Oğlum ağacı kırdın lan, ağacı kırdın. Bak bak bilerek ağaçların üstünden gidiyor lan. Bak Rambo'ya bak, yine kendine bir kemik bulmuş. Rambo. Rambo afiyet olsun kral. Bade Bade kral ya. Bade buranın kraliçesi arkadaşlar. Bade gel kızım Bade. Aslan Bade. Maşallah. Rick'in de keyfi yerinde. Rick kocaman olmuş değil mi? Bade'ye yetişmiş arkadaşlar. Ama Rick çok canlı bir köpek değil. Çok sakin arkadaşlar. Yani garip bir çocuk ya. Yani ben anlamadım bu köpeği. Gerçekten çözemedim Rick'i.
Bazen üçkağıtçılık yapıyor, bazen çok akıllı, bazen ne bileyim garip garip hareketler yapıyor. Nasıl bir kardeş biz bunu çözemedik bir türlü. Lucky'ye bak. Ağzına almış kocaman kemiği. Lucky, ne yapıyorsun? <laughs> Aa, bu da kesinlikle şu an kemik memik arıyor. Ya ama bu köpeğe nasıl kıyıyorlar ya? Yani bu köpeği alıp da barınağa ömür boyu hapsetmek ne kadar doğru ya? Bu köpek minicik arkadaşlar. Yani bu bunun ne zararı olabilir ki insanlara? Bu sapıklardan, tecavüzcülerden daha iyi yemin ederim. Yani onlar yaşama hakkı var da bunların yaşama hakkı yok mu? Rambo, afiyet olsun kral. <laughs> Oy oy oy, senin şu çirkin suratını yerim ben. Senin şu çirkin suratını, çirkin suratını yerim. Sen de yerim, sen de yerim Lucky. Hemen kıskanıp geliyorsun buraya. Eşşoğlu eşek. Badiş. Bu Bade benim her zaman ilk göz ağrım. Gerçekten Bade'nin yeri çok başka arkadaşlar. Ha bu şerefsiz de her şeye salça oluyor. Kimi sevsem yanına geliyor. Bak şimdi Bade'yi seveceğim, nasıl gelecek bak. Aferin Bade. Bak daha sevmeden geldi. <laughs> Rick. Rick bak, Rick'i sevemiyoruz. Rick gel oğlum gel. Gel. Aferin Rick. Rick aferin sana. Of, Rambo'ya bak, Rambo'ya bak. İsmini taşıyor ama arkadaşlar. İlk başta ben buna Rambo dediğimde kimse beğenmemişti bu ismi. Ama sonradan herkes çok beğenmeye başladı. Çünkü Rambo güzel bir isim. Böyle tam bir ağır bir isim. Yani Rambo'ya da yakışıyor gerçekten. Tam bir Rambo. Aferin Rambo'ya. Oo, Bade'ye bak. Bade buradaki en üstün köpek arkadaşlar. Gerçekten hepsine e, liderlik yapmış. Aa, Rambo'ya yapamadı. Oo, bak bak bak, gördün mü? Ama Rambo'ya kıyamıyor arkadaşlar. Uyarıyor öyle hafiften. <laughs> Rambo'da geri vites yok. Bak gördünüz mü? Lucky gitti ama Rambo gitmiyor. Rambo'ya baksana. Oo maşallah. Şu an Bade Rambo'ya diş geçirmeye çalışıyor. Bade bırak da o yesin lan. O küçük zaten. <laughs> Rambo'nun en güzel yanı şu. Hiçbir köpeğe eyvallahı yok arkadaşlar. Kafasında bir şey varsa onu uygular. Tüyleri nasıl ama? Yaldır yaldır resmen. Maşallah parlıyor. Oo gördünüz mü? Bak bak bak, psikopata bak.
Aha bu böyle vallahi, bu böyle arkadaşlar. Hemen bunu tutuklayın. Bu şerefsizi tutuklayın, içeri atalım. Bizim Rambo çok akıllı. Gelen çocuklarla oynamayı seviyor. Ama iş yemek konusuna gelince yemeğini paylaşmaz. Yani orada duracaksın kardeşim. Bu adam yemek için adam öldürür, adam vurur o derece. Yani bunun hayattaki tek kavgası bir yemek, iki kendi şerefi arkadaşlar. Şerefini de yerlere serdirmez. Böyle delikanlı bir kardeş. Evet, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Buradan tekrardan Recep abiye geçmiş olsun diliyorum arkadaşlar. Umarım köpeklerine kavuşur. Bir sonraki videolarımıza görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.